Merhabalar, aracımız 3008. Bu araç bana başka bir servisten geldi. Arka kapının doğrultma boya olacağı, ön kapının değişim boya olacağı, ön çamurluğunda doğrultma boya olacağı ve bu şeyle 180.000 TL hasar kaydının çıkacağı söylenildi. Araç sahibi sigortayı iptal ettim usta dedi, senin yanına geldim. Bu hasarları bana boyasız göçük düzeltme yapabilir misin? Tabii ki yaparız. Hem de yarı yarıyadan daha az bir fiyata. Ön çamurlu boyasız bir şekilde onarımını gerçekleştirdik. Sağ ön kapımızın da boyasız bir şekilde onarımını gerçekleştirdik. Arka kapımızın gabasını aldık. Onun da işlemini bitirmek üzere başına geçtik. Daha sonra diyorlar işte bu araba o araba değildi diye arka kapıyı yarım bırakaraktan bir video paylaştım sizinle ön kapıyı görün diye. Şu anki hasarı da tamamen bitmiş bir şekilde olan bir videomuz. Görmüş olduğunuz gibi 180.000 TL yerine çeyrek fiyatına daha iyi sonuçlarla arabanın orijinal boyasını bozmadan eski halini geri getirerek bu araca bir şans daha vermiş olduk. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.